İçinizden bir kişi bunlar hangi oyunu çıkarırsalar, inanırsanız, acaba derseniz veya şüphelenirseniz, hakkımı haram ederim benden bir kelime öğrendiyseniz. Ama ve lakin, yani çalışacağız, gayret edeceğiz, hakkı size ulaştıracağız inşallah. Allah'ım bana ehli sünnetten, şeriattan, sünnetten, kıl kadar itikat bakımından ayrılacağıma ölmeyi nasip eylesin. Amin. Ayrılmadan evvel ölmeyi nasip eylesin. Amin. Allah'ım bir nefes yaşatmasın beni. Din efendim ona karışmaz, buna karışmaz. Ne demek karışmaz ya? Din yönetime karışmaz demek, Allah karışmaz demek. Sizinle mi bugüne kadar bu din geldi? Bana mı ihtiyacı var Allah'ın? Beni de helak etse, sizi de helak etse Allah yine bu dini hakim kılacak.